Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 6. ünitemiz olan Movie konusundan devam edeceğiz. 5. sınıflarımızın movie konusuna başlıyoruz. Şimdi ilk öncelikle important words'lerimizden başlayalım. Önemli kelimelerimiz. Benden sonra siz de tekrar ediyorsunuz. Okay? Repeat after me. Science fiction. Science fiction. Bilim kurgu. Horror. Korku. Thriller. Gerilim. Adventure. Macera. Action. Aksiyon. Comedy. Komedi. Fantasy. Fantezi, kurgu. Animation. Animasyon. Romantic or romance. Romantik aşk hikayesi. Musical. Müzikal. Western. Cowboy tarzı, yani vahşi batı türü filmler de diyebiliriz. Fairy tale, masal, cartoon, çizgi film, documentary, belgesel. Kelimelerimizden de anlayacağınız üzere sevgili çocuklar, movie ünitemiz filmlerden bahsediyor. Filmlerimizin türlerinden bahsediyor. Burada hangi tür filmleri sevmeyi sevdiğimizi, hangisini karşımızdakine sorarken kullanmamız gerektiği hakkında cümle yapılarını öğreneceğiz. Bu da öncelikle kelimelerimiz olacak. Siz de bunları benden sonra videoyu durdurabilirsiniz. Ardından kendiniz okuyabilirsiniz. Mutlaka tekrar edin. 3 kere 5 kere tekrar edin diyorum ve geçiyorum diğer kelimelerimize. Bunlar da baktığımızda sıfatlar. Boring, sıkıcı. Bored, canı sıkkın, sıkılmış. Exciting, heyecan verici. Interesting, ilginç. Interested, ilgili. Bakın farklılığı görüyorsunuz. Interesting, ilginç. Interested, ilgili. Bir şeye ilgi duyan anlamında. Enjoyable, eğlenceli. Entertaining, eğlenceli yine aynı şekilde. Funny, komik, aynı zamanda eğlenceli anlamında. Absurd, saçma, gülünç. Pleasant, güzel, hoş, memnun edici, zevkli anlamında. Great, harika. Friendly, arkadaşça. Frightening, korkutucu, ürkütücü anlamında frightening. Terrible, korkunç, müthiş. Honest, dürüst. Helpful, yardımsever. Beautiful, güzel. Ugly, çirkin. Strong, güçlü. Brave, cesur.
Quiet, sessiz, young, genç. Baktığımızda ve diğer kelimelerimiz, ünite içerisinde kullanacağımız diğer kelimelerimiz movie ya da film, film, type, tür, actor, erkek oyuncu, actress, kadın oyuncu, character, karakter, favorite, favori, en sevilen, sinema, sinema dilimize geçmiştir. Aynı şekilde theater, sinema ya da tiyatro, ticket, bilet, watch, burada bir fiil var. İzlemek. About, hakkında, topic, konu, opinion, fikir. Bu bir isim olarak kullanılıyor, fiil olarak değil. Baktığımızda think, evet düşünmek burada fiil olarak kullanılan kısmı. Like ya da love, sevmek, like, love, sevmenin bir tık üstü çok sevmek anlamında. Hate, nefret etmek, start, başlamak, finish, bitirmek, be late, geç kalmak ya da gecikmek, hurry up, acele etmek, time, zaman, saat, day, gün, date ise tarih. Bunları da videoyu durdurarak benden sonra tekrar edebilirsiniz. Devam edelim. Şimdi öğrendiğimiz kelimeleri cümlelerimizin içine yerleştirelim. Buradan da kalemimizi açalım. Evet. Öncelikle funny. Funny neydi arkadaşlar? Funny, komik ve eğlenceli anlamı vardı. Love story ve aşk hikayesi demekti anlam olarak. Exciting, heyecan verici, heyecanlı. Documentary, belgesel demek. Musical, müzikal. Scary, korkunç ya da korkutucu anlamında. Scary'yi de yazalım. Şöyle araya neyi yerleştirelim? Evet, korkunç. Şimdi bakalım birinci cümlemize. My favorite movie type is action because. Önce cümlenin ilk kısmını, yani nedenini açıklayan kısmından öncesine bir bakalım. My favorite, benim en sevdiğim movie type, film türü action, aksiyon türünü çok seviyorum. Because, çünkü neden olabilir? Baktığımızda eğlenceli aşk hikayesi, heyecan verici, belgesel, müzikal, korkunç. Neden seviyor olabilir? Tabii ki heyecan verici olduğundan dolayı. Çünkü action demiş. O yüzden exciting buraya Yazabiliriz. Peki, exciting gitti. Devam. I don't like horror films because. Yine because var. Because'dan öncesine bir göz atıyoruz arkadaşlar. I don't like horror films. Ben korku filmlerini sevmiyorum. Çünkü onlar bla bla bla. Ne olabilir? Korku filmlerinden bahsediyorsa aşk hikayesi olamayacak. Funny, eğlenceli ya da komik hiç olamayacak. Zaten sevmiyor. Belgesel, bu bir türden bahsediyor. Müzikal yine aynı şekilde tür. Ama burada scary, yani korkunçtan bahsediyor. Korku filmleri korkunç olacağına göre scary'yi buraya yazabiliriz. Devam. Üçüncü, I like blah blah blah. Because. Burada bize zaten bilginin çok azı verilmiş, bir şeyi sevdiğini söylüyor. O yüzden sonuna bakacağız. Because they are romantic. Heh, buradan anlıyoruz. Romantik demiş. Romantikten kasıt ne olacak? Romantizmden bahsediyor. Türkçe'de de romantik olarak geçmişti. Baktığımızda neyden bahsedebilir? Eğlenceli mi olur romantik filmler? Belgesel zaten bir türden bahsediyor. Müzikal de bir tür. Ama aşk hikayelerini severim diyebilir. Çünkü onlar romantiktir şeklinde daha mantıklı olacak. O yüzden love story'yi üçüncüye yerleştiriyoruz. Hemen dörde bakalım. I don't like blah blah because I don't like animals. Yine burayı bize soruyor. O zaman şu şekilde yapıyoruz. Cümlenin sonuna gelelim. Because I don't like animals. İşte burada nedenini belirtmiş bize arkadaşlar. Nedenini belirttiğine göre cevabımızı buradan çıkartacağız. I don't like animals. Hayvanları I don't like. Sevmiyorum. O zaman neyi sevmiyordur? Müzikali mi sevmiyordur? Komediyi mi sevmiyordur? Yani komikli, belgeseli mi sevmiyordur? Hayvanlardan bahsedilen film türü nedir? Baktığımızda documentary. O yüzden yani belgeseller, documentary'yi buraya yazabiliriz. Geçiyoruz. I think comedy films blah blah blah. Bence komedi filmleri ne olur? Baktığımızda müzikal olmayacağına göre kaldı çünkü iki tane ve funny olacak. Komedi filmleri komik şeklinde cevaplayabiliriz. My favorite movie type is blah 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 because I like listening to music. Burada baktığımızda benim sevdiğim film türü şu şu şudur diyor. Çünkü ben müzik dinlemeyi severim. Müzik dinlemekten bahsediyor arkadaşlar. Baktığımızda bizim elimizde ne kalmıştı? Müzikal. Zaten bir film türüydü. O zaman biz buraya müzikali yazabiliriz. Bu şekilde arkadaşlar. Geçiyoruz.
Evet, burada sizden istenilen şudur. Sorular ile cevapları eşleştirin. Burada biz neyi öğreniyoruz? Soru kalıplarını öğreniyoruz. Hemen bir bakalım. What kind of? What kind zaten bir tür demek. Ne tür? What kind of movie is it? Ne tür bir film? Ya da what is your favorite film? Bakalım bunların tek tek anlamına. What's your favorite film? Favorite hatırlayalım ne demekti anlam olarak? En sevdiği anlamındaydı. Senin en sevdiğin film nedir şeklinde sormuş. Karşımızdaki kişinin nasıl bir filmi sevdiğini sorarken de what kind of, yani türünü sorarken bu şekilde, hangi filmi sevdiğini sorarken what is your favorite film şeklinde sorabiliriz. Devam edelim. What time is blah blah on? Mesela biz burada Shrek demişiz ama başka bir şey de ekleyebilirsiniz elbette. What time is işte Harry Potter on mesela diyelim ki. Saat kaçta olduğunu soruyorsak. What kind of movies do you like? Az önce söylediğimiz ne tür filmlerden hoşlanırsın? What kind of movies do you like dedi. Bir de onun tam tersi ne türü sevmiyorsun şeklinde sormuş. What kind of movies do you dislike? Like hatırlayalım arkadaşlar. Sevmek, dislike sevmemekti, hoşlanmamakta. What kind of movies do you dislike? Hangi tür filmi sevmezsin şeklinde bize soruyor. Devam. What is your favorite movie type? Bu da aslında neredeyse aynısı. What kind of movies do you like ile what is your favorite movie type birbirine benzer fakat tek fark nedir? Tek fark farklı soru kalıpları içerisinde sorulmuş olması. Şimdi cevapları bulalım. Öncelikle what kind of movie is it? Bu ne tür bir film şeklinde sormuş. Bakalım türünü sormuş. I like documentaries. Ben belgesel severim. Ne sevdiğini sormamış değil mi? O yüzden A olmaz. My favorite movie type is action. Ama burada sevdiği türü sormamış. Bakalım devam. It is at 7:30. Burada bir saatten bahsediyor. Saatle bizim alakamız yok şu an. Devam edelim. My favorite film is Harry Potter. Filmi istediği, yani onun sevdiği favori filmini de sormamış. Bu da mantıksız olacak arkadaşlar. O zaman devam. I dislike science fiction film. Ben bilim kurgu filmlerinden nefret, bilim kurgu filmlerini sevmem. Burada da sevip sevmediğini sormamış. Bakalım sonuncuya. It is a horror film. Ne sormuştu? What kind of is it? It is a horror film. Aslında cevabımız burada net bir şekilde çıkıyor. Ne diyor burada? Bu bir korku filmidir. Evet, cevabımız arkadaşlar Birinciye I gelecek. Devam. What is your favorite film? Senin en sevdiğin film nedir? Baktığımızda cevabımızı bulmuştuk. Zaten şu şekilde bulabiliriz. What is your favorite demiş. My favorite movie type. Belki bu olabilir diyecektik. Ama bize şunu söylüyor. My favorite movie type. Benim en sevdiğim film türü. Bize türden bahsediyor. O yüzden B'yi diyemeyiz. Ne diyeceğiz? My favorite film. İşte bunu sormuştu. Çünkü soru kalıbı şuradan başlıyor. Favorite film. My favorite film is Harry Potter. O zaman F'yi ikinci kısma yerleştireceğiz. <clears throat> Devam. What time is Shrek on? Shrek bu işte baktığımızda soru kalıbında what time demiş. Time zaten zaman demek. What time bize saatini, zamanını soruyor. Shrek ne zaman dedi? Baktığımızda burada göz gezdirmiştik. Bir tek saatten, zamandan bahseden C'ydi. It is at 7:30 p.m. 8, 7.30'da olduğunu söylüyor. C'yi de üçüncü kısma yerleştirdik. Devam ediyoruz. What kind of movies do you like? Ne tür filmlerden hoşlanıyorsun demiş. Bakalım. What kind of movie do you like? Bize burada şuradaki soru kalıbı ile sondaki soru kalıbını birbirinden ayırmamıza yardımcı olacak tek şey arkadaşlar içinde kullanılan soru kalıbı. Do you like? Bir de burada ne demiş? What's your favorite movie type? Bakın burada like arayacağız. Bakalım my favorite movie type demiş. Bu neye uyuyor? Tabii ki sondakine uyuyor. Ama burada do you like demiş. I like. Bakın burada da like geçiyor. I like documentaries. Ben belgeseli severim. O zaman A'yı buraya yazabiliriz. Ve bakalım what kind of movies do you dislike? Hangi tür filmleri sevmezsin diyor dislike. Bakalım dislike zaten dediğine göre cevapta da arkadaşlar dislike ifadesini arayacağız ki doğru sonuca ulaşalım. Hemen karşısında I dislike science fiction films demiş. Ben bilim kurgu filmlerini sevmem. O zaman bunun da cevabı H olacak ve son olarak baktığımızda what is your favorite movie type? Senin favori yani en sevdiğin film türün nedir? Biz demiştik ki içerisine cevabı ararken içerisinde kelimeler barındıracak, soruya yönelik kelimeler. My favorite movie type zaten direkt cevabı vermiş. Is action. Aksiyon filmleri sevdiğini söylemiş ve B de buraya gelecek. Bu şekilde tamamladık.
Evet arkadaşlar, bugün hem kelimelerimizi öğrendik movie konusuyla ilgili hem de sorular çözdük, alıştırmalar yaptık. Kolay, güzel, basit bir ünite. Evde tekrar edin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.